Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Yasal uyarıyı gördünüz. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu KLMSN 1-2 yıl önce 3-4 tane video çekmiştik. O zaman güzel karlar açıklıyordu. Daha sonra karları düşürdü diye çekmedim. Ama şu an ettiği karları hem temettü olarak dağıtmaya karar vermiş. %12 12 kuruş. Hem de arkadaşlar aziz Allah. Şu sermaye arttırılarak 79 milyon 200'e yükseltilmesi, %100 oranında bedelsiz hisse verilmesi kararı çıkmış bu yıl. Bu da güzel bir şey. İşte bunu istiyoruz diyordum firmalardan. Firma bunu yapıyor. Yani hem 5 milyon küsurat bir şeyler, işte şurada gördüğünüz gibi 5 milyon TL nakit veriyor. Bunun %15'i stopaj kesilir. Geri kalanı hisse olarak veriyor. Firmanın ödenmiş sermayesi artıyor. Hisse de ikiye bölünecek. Elinizde 1000 lot varsa 2000 lot olacak. Bunun için bir işlem yapmanıza gerek yok. 23 lira olan fiyat da 11,5'a düşecek. Bunu Türkiye'de çoğu zaman %89 böyle bedelsiz haberi geldiği zaman bunu fiyatlıyorlar. Biraz daha yukarı götürüyorlar. Bazen alıp 3-5 kat da yapıyorlar arkadaşlar. Ama bu hissede 2 gündür günlük most satta. Bu diğeri RSI düşüş trendinde. Dün yükseliş yapmaya çalışmış. 24 liradan kafasına vurup 23-22'den kapatmış. Satmışlar. Eğer bu haberi olumlu fiyatlamak isterse arkadaşlar ne yapmamız lazım? Şu geçen senenin Mart'ından bu tepeye bir Fibo çekeceğiz. Önce destekleri göreceğiz. Arkadaşlar bu trend burada bitmiş 28.55'te. Gördüğünüz gibi %50 seviyesi destek olarak çalışmış. Daha sonra da yukarıları denemiş. Şu an 24 yine direnç olarak çalışmış. 24 direnç olarak kalırsa 21'e kadar da çekilir. 18'e kadar da çekilir. Yukarı giderse arkadaşlar bunu farklı versiyonunu yapacağız. Bu sefer böyle yapacağız yani. Bu sefer böyle yapacağız derken yukarıdan aşağı çekeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Evet. Bu sefer yukarıları görmeye çalışacağız. 28'i aşarsa 34, 44, 60'a kadar yolu var. Ama bunu bir günde mi yapar? Bir yılda mı yapar? 5 yılda mı yapar? Bilemiyorum. Öncelikle bu 18.80'ın destek olduğu teyit edilmeli. Bu teyit edilirse arkadaşlar, yani buradan yukarı dönerse o zaman diyebiliriz ki bunu fiyatlamaya çalışıyor. Değil mi? Direnci bu şekilde aldı. 27'den geçeni aldı. Şu diğerini almadı. Bilgisayar otomatikmen. Evet. Gördüğünüz gibi 23. Evet, şu ikili tepe olmuş resmen. İkili tepeden arkadaşlar destek 23 diyor. 24 direnç, 25 direnç, 27 direnç. 27-30'un üstüne atarsa yukarı devam eder. Yoksa da 19.45'e kadar da gelebilir. Yukarı devam ederse bir de yukarıya bakalım. Güzel yerden çizdi mi? Çizdi bence. Evet. Demin 40'tı. Bu sefer daha fazla çıkacak. 100'e kadar da yolu var yani. İlk direnç 30. Ben olsam 50'den satarım. 38'den satarım. 30'dan satarım. Yani kademeli bir şekilde 30, 38, 50, 70 ve 100 olmak üzere önümüzdeki 5-10 yılın gidecek yönünü gösteriyor bize. Bir de zikzaklara bakalım. Doğru yerden çekmiş miyiz? Evet. Zikzaklar işin içine girince arkadaşlar Fibo kayboldu. Evet. Yani buralardan çekilebilir diyor. Ocak. Değil mi? En dibi burası. En tepesi burası. Çektiklerimizde bir sorun yok. Evet. %100 bedelsizi var. Hisse yukarı çıkarsa 100'e kadar, 40'a kadar, 30'a kadar, 60'a kadar nereye tutacağınızı kendiniz bilirsiniz. Aşağı düşerse 19'dan sonra trend bozulur. Daha da aşağı gider. Onun için nereden alıp nereden satacağınıza kendiniz karar verin arkadaşlar. KLMSN doğru bir hamle yapmış. Doğru bir geleceğe doğru bir adım atmış. En azından deriz ki ya bu hissede ne yapıyor arkadaşlar? Temettü veriyor, bedelsiz veriyor diyeceğimiz bir uygulamanın içine girmiş. 25'in üstüne atarsa bana göre düşüş trendi biter. 28'in üstüne de atarsa yükseliş trendi başlamış olur net bir şekilde.
Ey bak görüyor musunuz? Temettü <laughs> %66 vermiş geçen sene. Bu da iyiymiş. 2019'da da vermiş. Onu da iyiymiş. Ondan önce pek kayda değer bir şey yok. İşte bundan sonra bedelsiz bundan önce çok vermiş. 2001 yılında, 2002 yılında, 2007 yılında, 2010 yılında. 2010 yılından sonra durmuş. El değiştirdikten sonra bu Brezilyalılara mı gitti? Bunun sahipleri Arjantinli mi? Bu adam buralı değildi biliyorsunuz. Arkadaşlar. Evet. 2, 4, 5 tane iştirakı var. Bu adam buralı değildi. Bu adamların eline geçtikten sonra ne temettü vermiş ne evet yapıştıramadık orayı. Ne bedelsiz vermiş beyefendiler hem de daha önce bir oyunları keşfoldu. Herhalde kimse katılmıyor bunların hissesini almaya. Kendi kendilerine yukarı çekip aşağı mı çekiyorlar? Yani daha önce hiç ben sevmedim bu hisseyi. Bundan sonra da çok güvendiğimden değil. Teknik al verirse ona göre kendiniz al verin. Yani alım satım tut tavsiyesi değil. Yukarı giderse hedef 100 lira, aşağı gelirse nereye isterse artık 19'da durursa iyidir. Durmasa daha da devam eder. Ben yabancılara güvenim kalmadı. Türklere hiç kalmadı. O zaman ne yapıyorsun? Ben de bilmiyorum işte. Boş boş konuşuyorum yani. Sahibini de kopyalayıp yapıştıramıyorum. Bu Brezilya mıydı? Bunun sahibi nereliydi? Neyse Klimasan yazarız, buluruz arkadaşlar. Elin gavuru gelip bize para mı kazandıracak? Adam kalıbına uyduruyor. Kendi işinde kar ediyor. Gidiyor. Ondan sonra şeyde zarar ediyor. Neydi onun adı? Eurobond'dan 50-60 milyon kar yazacağına ondan sonra hisseyi karını 56 milyondan düşürdü. Odur budur ben zaten analiz etmedim. Şu an ola ki bu şey işe yarar. Evet. Bakın tipinden belli yabancı oldu zaten. Tipleri güven vermiyor artık yabancıların bana. Vallahi öğrenemedim gitti yani.
O kadar şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz deyip. Evet, yatırım tavsiyesi değildir. Görüşürüz arkadaşlar.